Uyandım. Ona anneler günü sürpriz yapabileceğim. Ama belki odasına telefonla bakılır, bir kontrol edelim. Mışıl mışıl uyuyor. Hadi gidelim. İlk önce güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Burada bakalım neler varmış. Hmm. Güzel bir taco. Bence olur, güzel olur ya da pankek. Ben bu ikisini alayım. Şöyle iki tane koyayım. Şöyle güzelce. Şunu da koyalım. Tamam. Çok güzel oldu. Ama hemen bir markete de gitmem lazım. Kapıyı kapatayım. Şöyle. Hemen arabamızı çıkaralım. Şu su alalım. Dur, araba almadık ya, elinden mi taşıyamıyorsun? Bir tane. Kola alalım. Cips alalım. Annem çok seviyor. Bir tane çikolata. Meyve de alalım. Güzel bir meyve tabağı yaparım anneme. Şöyle. Pardon, kasaya bakan yok mu? Hanımefendi geldim. Buyurun, ne istemiştiniz? Şu ürünleri kasadan geçirebilir misiniz acaba? Toplam yüz elli T L yirmi beş kuruş. Hastalığınız varsa şurada okutabilirsiniz hanımefendi. Şuradan alalım. Okudu mu? Okudu, sağ olun. Poşetinizi şuradan alabilirsiniz. İyi günler. İyi günler.
Ben... Allah'tan çiçeğimi önceden aldım. Yoksa şimdi çok uğraşmıştık. Annem uyuyor herhalde hala. Hemen. Oh yemekler. Annem önceden kalkıp yemeklerini yemiş. Yani uyanık. Anne. Anne.
Efendim.
Anneler günün kutlu olsun. Neredesin?
Odadayım. Heh.
Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Teşekkürler. Gel öpeyim.
Teşekkür ederim anneciğim. Annem ben sana elektrikli süpürge aldım. Dyson aldım. Gel aşağıda. Kurulumunu da yaptım.
Tamam, neredeymiş? Şuradan alayım hemen. Kaç lira tuttu?
Boş ver anne ne kadar tuttuğunu. Şurada asılı. Beğendin mi?
Ay neredeymiş? Bulamadım.
Şu anne kapının orada asılı. Beğendin mi anneciğim?
Beğendim beğendim.
Tamam.
Ama nerede? Bulamadım ya.
Kapının arkasında anne. Ee, anne ben gidiyorum, arkadaşlarımla buluşacağım.
Dur dur bakayım ilk. Ondan sonra.
Tamam anne. Git sen kapının arkasına bak, ben de geliyorum.
Ay çok güzelmiş. Bu da çalışıyor.
Bir de sana çiçek aldım anne.
Teşekkürler.
Rica ederim anneciğim. Anne sana...
Hem de renk değiştiren. Değil mi?
Evet anne. E anne sen arkadaşlarına buluşmaya gidecektin bugün. Ne zaman çıkarsın?
Ama saat onda.
Ama sen vaktin geçmiş, sen bence git hadi. Hadi hadi.
Bay bay.
Bay bay anne.
Bay bay.
Araba orada, park ettim arabayı.
Tamam.
Annem gitmişken ona güzel bir sürpriz yapalım. Hemen onun odasını çekeyim.
Ay kilitlemişsin arabanı.
Pardon anne.
Ya bir de çarpmışsın. Ben şey yapamıyorum. Ben kendi arabamı çıkartayım.
Hemen annemin odasını güzelce süsleyeyim. Çok beğenecek. Tavana astım yanlış. Ay her yere asıyorum ya. Şöyle şunu çıkaralım. Baştan düzeltelim. Mor da koyalım. Sarı da. Ay beyaz. Sonra böyle dumanlar, renkli ışıklar koyalım.
Bıdıdit bıdıdit.
Ay annem geldi ya. Herhalde buluşması iptal oldu.
Bıdıdit bıdıdit.
Geldim anne, tuvaletteyim.
Bıdıdit bıdıdit. Alo.
Ay kapı zili sanmıştım telefonum. Efendim anne.
Bir şey diyeceğim kızım. Ben oradan şeye de uğrayacağım.
Kime?
Markete. Tamam mı?
Tamam kızım. Ay kızım diyorum anne.
Hı.
Telefonumu kapı zili sandım ya.
Arabamı da şuraya park edeyim.
Evet zaten toplar annem sonra. Çıkaralım. Alo. Anne alo.
Ne oldu?
Anne koş evimize. Düştüm çok kötü, ayağım kaydı, koş.
Tamam.
Senin odandayım, çabuk.
Tamam.
Şimdi bu yalanla da ona çok güzel bir şey hazırladım.
Markete uğrayacaktım ya.
Hatta hani dans yapalım. Ben de bari buraya biraz eğleneyim. Lay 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 lay.
Ay.
Lay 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 lay. Şşş, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Şşş, sessizlik. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay kapı kilidi neredeydi?
Annem geldi herhalde. Şuradan bakalım dans ederek.
Kızım neredesin?
Senin odandayım anne. Lay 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 lay.
Kızım ne yaptın?
Sana sürpriz yaptım anne, beğendin mi?
Hayır dans edelim gel.
Hadi.
Dur.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Teşekkürler.
Rica ederim anne.
Bay bay.
Öncelikle tüm annelerin ve kendi annem olmak üzere tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.